Herkese merhabalar. Örgü modelleri tasarıma hoş geldiniz. Ben Emine Karaşahin. Evet arkadaşlarım, bugün sizlere görmüş olduğunuz harika tığ işi modeli anlatmaya çalışacağım. Çok güzel gerçekten. Modeli gördüğümde böyle baharlık, yazlık çok güzel bir bluz aklıma geldi. Açıkçası böyle büyük bir bisiklet yakalı bir bluz düşündüm. Uzun kollu. Kısa da olur ama uzun daha böyle güzel durur diye düşündüm. Ee, ne olur başka? Her şey olur arkadaşlar. Ne yaparsanız o olur. Bakın çok güzel çantada olur bundan. Aralara ikili trabzan yerine sık iğne de yapılabilir. Her modelde, her projede kullanabileceğimiz bir örnek. Sizler de bana bu konuda yardımcı olabilirsiniz. Videoların yorum bölümünde mesela bu e, örnekten en güzel ne olur? Ben size sormuş olayım. E, sizler de videonun altındaki yorum bölümünden düşüncelerinizi benimle paylaşın arkadaşlar. Bana da bir fikir olsun. Gerçekten çok güzel ve yapımı da bir o kadar kolay. İsterseniz çok konuşmadan hemen başlayalım. Evet, ipim bu kadar kaldı arkadaşlar. Bu kartopunun koton ipleri, böyle küçük küçük elli gramlık. Ee, ekranda görüyorsunuz, bakın yazdım. Kartopu koton, özellikle dilimizi bilmeyen arkadaşlarımız için. Tığ olarak ise üç milimlik bir tığ kullandım. Hemen zincirlerimizi çekerek başlayalım. Burada şimdi zincirlerimiz altının katları şeklinde olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet arkadaşlarım, dört tane altı yaptım. dört kere altı, yirmi dört tane zincir çektim. Projeniz neyse o miktarda altı altı uzatın. Sonrasında, sonrasında şöyle tırnağınızı tutun. İlk trabzanımız için de artı üç zincir çekiyoruz. Bakın iki, üç. Üzerine alıp tırnağımızı tuttuğumuz yere buraya ikili trabzanlar yapıyoruz. Double crochet.
Şimdi bir üste geçiyoruz. dört tane zincir. bir, iki, üç, dört. Çektik ve döndük. Tığımızın üzerine ip aldık. Buradan sayıyoruz. bir, iki, üç, dört. Dördüncüye batıyoruz arkadaşlarım ve bir ikili trabzan yapıyoruz. Araya iki zincir, tekrar aynı yere bir V yapıyoruz. Böyle bu şekilde. Tekrar bir, iki zincir, alta iniyorum. bir, iki atlayıp üçüncüye. Bakın bir, iki atladım. Üçüncüye giriyorum ve buraya bir sık iğne yapıyorum. Böyle. Tekrar bir, iki zincir, ip aldım. bir, iki atlıyorum. Üçüncüye bir ikili trabzan. iki zincir. Tekrar aynı yere bir ikili trabzan daha. bir, iki zincir. bir, iki atlıyoruz. Üçüncüye sık iğne. Tekrar hep iki zincir çekiyoruz bakın. Üzerine aldım. bir, iki atladım. Üçüncüye bir ikili trabzan. Araya iki zincir. Tekrar aynı noktaya bir, iki zincir, bir, iki atlıyoruz. Üçüncüye battık. Tekrar bir, iki zincir üzerine aldık. bir, iki atladık. Üçüncüye bir ikili trabzan. Araya bir, iki zincir. Aynı noktaya tekrar bir ikili trabzan daha. bir, iki zincirimizi yine çekiyoruz ve bir, iki atlayıp en sona giriyorum ve buraya bunu Böyle sabitliyorum. Şimdi bakın ikinci sırada V'lerimizi oluşturduk. Yani kafeslerimizi oluşturduk. Bunların içerisine şimdi model girecek arkadaşlarım. Şimdi burada dönerken bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyoruz. Üzerine alıyoruz. Buraya atlayıp direkt bu kafesin içine giriyorum. Bakın şuralara çalışacağız. Bakın üzerine aldım. Buraya atlıyoruz. Buraya geldik. Giriyorum. Uzatıyorum. bir, iki, üç. Şöyle iki kere de alıyoruz. Araya iki zincir. bir, iki. Tekrar ip doladım. Buraya geliyorum. Aynı yere bir, iki, üç. Böyle. Araya iki zincir. Tekrar ip aldım ve aynı yere üç tane olacak bakın. bir, iki ve üç. Böyle ve böyle. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç. üç tane yaptık. Aralarda iki zincir var. Şimdi diğer modele geçerken şuraya giderken araya sadece bir zincir çekiyoruz. Tekrar üzerine alıp buraya geçiyorum. Bakın buralara atlıyorum ve buraya. Aynı şekilde bir, iki, üç. Böyle kapattık. Araya iki zincir. bir, iki. Üzerine aldık. Aynı noktaya tekrar giriyorum. bir, iki ve üç. Kapattım. iki zincir. Aynı yere üçüncü fıstığımızı yapıyoruz. bir, iki ve üç. Ve böyle. Gördünüz mü? Bu şekilde. Araya bir zincir yapıp şuraya gidiyoruz şimdi.
Tekrar araya bir zincir yapıp buraya geçiyoruz. Buraya. bir, iki, üç. Böyle iki zincir, tekrar buraya geliyorum. bir, iki, üç. iki zincir, bir, iki, üç. Böyle geldikten sonra yine bir zincir çekiyoruz ve tığımın üzerine ip alıyorum. bir, iki, üç. Üçüncüyü bulup üçüncüye bir üçlü trabzan, bir, iki, üç. Böyle. Bakın bu şekilde. Şimdi üçüncü sıramız da bitti. Bu şekilde bir görüntümüz oldu. Dördüncü sıramıza geçiyoruz. bir, iki, üç, dört. Döndük. dört tane yine zincir çektik, döndük. Şimdi tığımın üzerine ip aldım. Kafesler yapacağız. Şurayı atlıyorum. Buraya hemen yapmıyorum. Buradan başlıyorum. Bakın tekrar buraya atlıyoruz. Buradan başlıyoruz. İkili trabzanlar yapıyoruz şimdi. Bir zincir üzerine al. Buraya geliyorum. Kafesler yapacağız bu şekilde. Bir zincir sırayla her boşluğa ikili trabzanlar yapacağız arkadaşlar. Bir zincir, bir zincir. Evet, sonuna kadar geldik. Yine bir zincirimizi çekelim. Üzerine alalım. Yine şurada kıyıda bakın. Şöyle kenara batalım. Bir, iki, üç. üç kere de çıkalım. Eğer uzun gelirse kenarlar iki kere de çıkarsınız. Elinize göre ayarlarsınız arkadaşlarım. Şimdi bir, iki, üç, dört. Şu anda model bitti. Şu an birinci sıraya, row bire tekrar dönüş yapacağız arkadaşlar. Şuradaki ikili trabzanları şimdi buraya koyacağız. Bakın bir, iki, üç. üç tane burada zincir çektik. Çünkü hemen buradan başlayacağız. Bakın buradan başlayacağım ve ikili trabzanlar yapıyorum. Sonra buranın tepesine, bir araya, bir tepeye, buraya, araya, Ve tepeye. Bir araya, bir tepesine. Bir araya, bir tepeye. Evet, bakın sona kadar bir araya bir tepeye şeklinde ikili trabzanlarımızı yaptık. Yani şurayı tekrarladık. Son kısımda yine bir araya bir tepeye yaptık. Şimdi buraya ister ikili trabzanla isterseniz de üçlü trabzanla, ama bunu elinize göre ayarlayın kenar kısmını arkadaşlarım. Evet, şimdi tekrar burada buranın üstüne ne yapacağız? Şuradaki kafesleri yapacağız. Yani tekrar tekrar aynı işlem devam edecek ve bakın böyle bir güzellik karşımıza çıkacak. Gördünüz mü? Çok güzel gerçekten de arkadaşlar.